Geliyorum.
Birlikte oynamak en güzeli.
Çok hızlıyım.
Beni yakalayamazsın.
Yakaladım.
Aa! Biri beni çözebilir mi acaba? Çok acil burnumu kaşımam gerekiyor. Lütfen.
Neden kimse Prenses Mia ile oynamak istemiyor?
Sırada sen varsın. Buraya gel Tessa.
Hayır, olmaz. Aa.
Yakaladım seni Mia.
Ben donan ebelemece oynamıyorum. Prenses Mia çok daha zevkli. Eddie, Prenses Mia ile oynamak.
Burnumu kaşı. Burnumu kaşı.
Prenses Mia oynasak dünyanın en eğlenceli yerine gideceğiz. Ne dersin?
Aa, Mia. Kulağa harika geliyor.
Benim oyunumda koskocaman bir kale var.
Kale mi? Kaleleri severim ama ben dondum. Ve kafamda bir kuş var.
Buraya gel Tessa.
Prenses Mia'nın en eğlenceli yerinde gezintiler de olacak.
Sen gezinti mi dedin?
Atlı karınca olacak mı?
Kesinlikle. Şimdiye kadar görebileceğiniz en hızlı midillilerle.
Büyük balon yarışı da var mı?
Büyükten de büyük.
Masal kahramanları da var mı?
Aha.
Harika.
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi çal Ziggy.
Hey.
Müzik nerede?
Yardıma ihtiyacım var.
Olamaz. Ben seni çözeceğim Koby. İşte.
Teşekkür ederim Tessa.
Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama.
Önce bu şarkıyı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o. Hadi siz de katılın.
Hey çocuklar, bekleyin.
Vay canına.
Güzel kale.
Eğlenceli olacak.
Dünyanın en eğlenceli yerine hoş geldiniz. Ve ben Yumurta Kafa bugün rehberiniz olacağım.
Ben de Kurabiye Kafa. Bizler burada sizin için. Taç! O bir prenses.
Majesteleri.
Majesteleri.
Teşekkür ederim. Bana Prenses Mia diyebilirsiniz.
Prenses, siz ve sadık konuklarınız tekrar hoş geldiniz prenses.
Biz Mia'nın sadık konukları mıyız?
Vay canına, şu tramboline bakın.
Hadi gidip zıplayalım.
Bir dakika, bir dakika. Sadece prenses zıplamanız için izin verebilir.
Şimdi gidip oyun oynayabiliriz.
İstekleriniz bizim için emirdir.
Harika, sabırsızlanıyorum. <laughs> Bana bakın. <laughs> Bana bakın.
Neredeyse 2 milyon saattir sana bakıyoruz zaten Mia.
Bizim sıramız geldi ama.
Prensesin işi neredeyse bitmek üzere.
Vay canına, ne güzel zıpladınız majesteleri.
Atlı karıncaya.
Nihayet.
Prenses gittiği için ne yazık ki zıplama zamanı bitmiştir.
Ne? Hiç adil değil.
Eğlenceli değil mi? Gelsenize.
Sanırım Mia sadık konuklarının onu takip etmesini istiyor.
<laughs> Daha hızlı. Hızlı.
Her yönüyle şirin bir prenses. Onu tüm gün izleyebilirim.
Sanırım hepimiz izleyeceğiz.
Tamam, sıkıldım. Bir şey istiyorum.
Evet majesteleri.
Evet majesteleri.
Balon.
Hadi gelin bakalım. Prensesi duydunuz.
Hiç eğlenceli değil.
Tamam, bu çok sıkıcı.
Sanırım atlı karıncayı unutmamız gerekiyor.
Evet ama balon gezisi eğlenceli olacak.
Eğlenceli olabilirdi demek istedin sanırım.
Oho! Krallığım ne kadar güzel. Manzarayı buradan görmelisiniz.
Benden başka dünyanın en eğlenceli yerinin sadece Prenses Mia için eğlenceli olduğunu düşünen var mı?
Oo! <laughs>
Oo, harika bir prenses inişi oldu majesteleri.
Herkes nereye gitti?
Ah, şu tarafta saçma bir oyun oynuyorlar.
Hayır, beni yakalayamazsın. Ben yakaladım.
Belli ki bir prensesin yanında nasıl davranmaları gerektiğini bilmiyorlar.
Bir daha yakalayamazsın.
Siz eğlenirken izlemekten şeref duymaları gerekir. Mesela siz eğlenmeyi çok iyi biliyorsunuz.
Evet, ben çok iyiyim değil mi? Taht odasına. Burası ne oynamak için harika bir yer biliyor musun? Saklambaç.
Muhteşem mi?
Ona kadar sayacağım, saklanın.
Nereye saklanmamızı istersiniz majesteleri?
Herhangi bir yere.
Ama nereye saklanmamız sizi memnun eder?
Hayır, nereye saklanacağınızı bilirsem sizi bulmak benim için kolay olur ama.
Ve sonra siz kazanırsınız. Çok yaşa Prenses Mia.
Saklanın. 1, 2, 3.
Burada saklanıyorum majesteleri, burada.
Ha.
Şimdi perdelerin arkasında saklanıyorum majesteleri.
Ve ben de hala tahtınızın arkasındayım.
Bu hiç eğlenceli değil. Hadi başka bir şey yapalım.
Başka bir şey yapmak ne güzel bir fikir.
Ama ne?
<laughs> Sen dondun.
Sensin, sensin.
Şimdi seni yakalayacağım. Seni donduracağım.
Ebelemeceye ne dersiniz?
Muhteşem mi?
Muhteşem.
Yakalandık, donduk.
Yakalandık, donduk.
Siz kazandınız Prenses Mia.
Siz kazandınız Prenses Mia.
Siz nasıl oyun oynanır bilmiyor musunuz? Sürekli kazanan ben olursam eğlenceli olmaz. Benimle gelin.
Ah, evet Prenses Mia.
Hey arkadaşlar, bir şey söylemek istiyorum. Müzik istemiyorum.
Evet majesteleri. Asil majesteleri bize ne buyuracak?
Prenses gibi davrandığım için özür dilerim. Ne oynamak isterseniz ben de onu oynayacağım. Tüm dünyada ne isterseniz.
Pekala, biz ip atlamak üzereydik.
Çok eğlenceli.
1, 2. Nerede çorabımın teki?
3, 4, gel de üzerime ört.
Nasıl yapacağımı bilmiyorum majesteleri.
Zıpla. Çok eğlenceli ve bana Mia de.
5, 6, nerede kaldı kahvaltı? <laughs>
7, 8, burada kimler ikiz? Haklıydın Mia. Herkes birlikte oynadığı zaman çok daha eğlenceli oluyormuş.
Sonunda sorunu çözdüğümüze sevindim.
İşte şimdi dünyanın en eğlenceli yeri oldu.
Mia, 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 Mia. Tiyatro, tiyatro, tiyatro. Mia, Mia.
Hey, Mia nerede?
Buradayım. Bir masal uydurmak yerine hep beraber bir hikaye anlatmaya ne dersiniz?
Güzel.
Güzel.
Başlıyorum. Bir zamanlar bir prenses varmış. Sen de sıra Sofie.
Korkutucu, kötü, alev püskürten bir ejderha varmış. Koby?
Eddie?
Cesur ve çok iyi olan şövalye gelip prensesi kurtarmış. Tessa?
Ama prensesin kurtarılmaya ihtiyacı yokmuş. Çünkü ejderhanın tek isteği kocaman bir şekerlemeymiş. Sofie?
Biraz yemeğe ne dersiniz Bay Ejderha?
Muhteşem! Cesur şövalye şekerlemelere bayılır.
Evet.
Ben de. Bana da biraz verin.
En sevdiğim.
Güzel görünüyor.
Hepsi sonsuza kadar mutlu mesut yaşamış.
Şekerleme ebelemecesi. <laughs>